Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman Allah'ın kitapları dörtten fazladır. Yani bize çocukluğumuzda dört tane kitap, yüz tane de suhuf, yüz dört kitap demişlerdi. Aslında o yüz suhuf dört kitap gibi kitap değil. İşte otuz suhuf şu peygambere, on suhuf buna, elli suhuf şuna diye şey yapıyor. O da bir peygambere verilen kaç suhufsa bir tek kitap saymak lazım değil mi? Şimdi öyle öğretmişlerdi. Gökten yüz dört tane kitap indi. İşte dört tanesi büyük kitap, yüz tanesi suhuf, şudur şudur. Ama Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman Allahü Teala peygamberlerin büyük bir bölümüne kitap vermiş. İşte İbrahim Aleyhisselam'a da vermiş. Suhufi İbrahim'e ve Musa. İbrahim'in sayfeleri ve Musa'nın sayfeleri. O bizim e, akaidde öğrettiklerinin çoğusunun bir delili yoktur. Dayandığı bir delil yoktur. Enteresan bir şey. Yani her defasında şaşırıp kalıyorum. Bu Müslümanlar neyle meşgul olmuşlar bunca zaman? Yani benim bir türlü aklım ermiyor. Mesela bakın şu şeyi açarsanız, ben de yüz otuz yedinci sayfa, yani En'am suresinin seksen dokuzuncu ayeti. Buldunuz mu? Yukarıda peygamberleri sayıyor Allahü Teala. Bak saydıkları peygamberleri görelim. İbrahim Aleyhisselam, İshak, Yakup, Nuh, Davud, Süleyman, Eyüp, Yusuf, Musa, Harun. On etti, ben parmaklarımdan sayıyorum taraftan. Zekeriya, Yahya, İsa, İlyas etti on dört. İsmail on beş, Elyasa on altı, Yunus on yedi, Lut on sekiz. Kaç etti en son rakam kaçtı? on sekiz. Tamam, şimdi sonunda diyor ki bakın. Ulaikellezîne âteynâhumul kitâbe. Ne demiş oluyor? Ne diyor? Ulaikellezîne âteynâhumul kitâbe. Bunlar kendilerine kitap verdiğimiz peygamberler. Başkasına vermedik demiyor yani. Bunlar verdiklerimiz. Bunların çoğusu bizim listemizde yoktur değil mi? <laughs> Evet, çoğusu yoktur.